Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray nabzına hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Ederson'un Galatasaray'a transferi, Manchester City'nin Donnarumma hamlesine bağlı. Galatasaray taraftarları uzun süredir Ederson'un transfer haberlerini heyecanla takip ediyor. Son iddialara göre Brezilyalı kalecinin sarı kırmızılı formayı giymesi, Manchester City'nin Paris Saint-Germain'den Gianluigi Donnarumma transferini tamamlamasına bağlı. Ederson, yaz boyunca geleceğiyle ilgili büyük bir belirsizlik yaşadı. Avrupa'nın birçok kulübü Brezilyalı kaleciyi yakından takip ederken Galatasaray uzun süredir en ciddi aday olarak öne çıktı. Bu sezon Galatasaray kalesi için büyük bir transfer hamlesi gündemde ve Ederson'un deneyimi sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırıyor. Manchester City cephesinde ise Ederson'un yerini doldurmak kolay bir iş değil. 32 yaşındaki kaleci 2017 yazında Benfica'dan transfer olduğundan beri City'nin sisteminin vazgeçilmez bir parçası. Hem müthiş refleksleriyle kritik kurtarışlar yapıyor hem de oyunun inşasında rakipsiz pas dağıtımıyla takımın hücum organizasyonunu yönlendiriyor. Bu nedenle Ederson'un yerine gelecek kalecinin takımın taktik yapısına sorunsuz uyum sağlaması gerekiyor. İşte bu yüzden Donnarumma, klasik bir kaleci olarak bilinse de ciddi şekilde transfer gündemine geldi. City yönetimi ise konuyu olabildiğince sakin tutmaya çalışıyor. Premier Lig devleri, sözleşmesi 2026'ya kadar devam etse de Ederson'u takımda tutmak istediklerini sık sık vurguladı. Mail Sport'tan Jack Gohan'ın haberine göre Manchester City son hafta içinde bir kez daha Ederson'un Etihad'da kalmasını istediklerini açıkladı. Kulüp yetkilileri Ederson'un ayrılması imkansız göründüğünde yeni bir kaleci arayışına başlayacak. Ancak haberde diğer kaynakların farklı bir senaryo öne sürdüğü de belirtiliyor. İddialara göre Ederson, Galatasaray'a katılmadan önce Manchester City'nin Donnarumma transferini resmiyete dökmesini bekliyor. Eğer bu domino etkisi gerçekleşirse Avrupa futbolunda son yılların en dikkat çekici kaleci değişimlerinden biri yaşanacak. 26 yaşındaki Donnarumma Premier Lig'e geçişe sıcak bakarken Ederson 9 yıllık kupa dolu kariyerinin ardından İngiltere'den ayrılmış olacak.
Gelecek sürecin büyük ölçüde City ile Galatasaray arasındaki transfer pazarlıklarına bağlı olduğu belirtiliyor. Donnarumma cephesi ise İngiltere'yi kariyerinin bir sonraki adım olarak görmekte kararlı. Manchester City taraftarları açısından Ederson ile Donnarumma arasında doğrudan bir değişimin gerçekleşme ihtimali hem heyecan hem de belirsizlik yaratıyor. İtalyan kaleci olağanüstü bir kariyere sahip olsa da Pep Guardiola'nın sisteminin kalbinde bir kulüp ikonunu değiştirmek kolay olmayacak. Galatasaray taraftarları ise Ederson'un deneyimi ve oyun kurma yeteneğinin sarı kırmızılı ekipte nasıl bir etki yaratacağını sabırsızlıkla bekliyor. Bu transfer sadece kaleyi güçlendirmekle kalmayacak. Aynı zamanda takımın hücum organizasyonuna da büyük katkı sağlayacak bir hamle olarak görülüyor. Ederson'un Galatasaray'a katılması, kulüp tarihinin en iddialı transferlerinden biri olarak kayıtlara geçebilir. Taraftarlar, Brezilyalı kalecinin tecrübeli duruşunu ve kritik maçlardaki soğukkanlı performansını Süper Lig'de izlemeye hazırlanıyor. Transferin resmiyet kazanmasıyla birlikte hem Türk futbolu hem de Avrupa futbolunun gözleri Galatasaray'ın yeni kalecisine çevrilecek. Manchester City'deki geleceği belirsiz olan Ederson'un sarı kırmızılı formayı giymesiyle Galatasaray kalesinde büyük bir değişim başlayacak. Ve bu transfer Süper Lig'in rekabet dinamiklerini de önemli ölçüde etkileyecek gibi görünüyor. Galatasaray yönetimi, Ederson transferi için tüm detayları titizlikle yürütüyor ve taraftarların heyecanını artıracak bir gelişme için geri sayım başlamış durumda. Brezilyalı kaleci hem Avrupa tecrübesi hem de oyun kurma becerisiyle sarı kırmızılıların kalesine güveni yeniden kazandıracak en önemli isimlerden biri olacak. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray Rüdiger'i gözüne kestirdi. Ancak henüz resmi bir gelişme yok. Galatasaray taraftarları Avrupa futbolunun en dikkat çekici isimlerinden biri olan Antonio Rüdiger'in transferiyle ilgili heyecanlı haberler duymaya başladı. Alman savunmacı şu anda Real Madrid forması giyiyor ve dünyanın en prestijli savunmacılarından biri olarak gösteriliyor. Henüz resmi bir açıklama olmasa da Sarı Kırmızılılar Rüdiger'i kadrolarına katma fikrini ciddi şekilde değerlendiriyor. Rüdiger'in fiziksel gücü, hızlı oyun anlayışı ve hava toplarındaki etkinliği Galatasaray yönetiminin ilgisini çeken başlıca özellikler arasında. Takımın savunma hattına liderlik edebilecek bir isim arayışında olan Galatasaray, Alman yıldızı bir potansiyel seçenek olarak masaya koyuyor. Henüz somut bir teklif yapılmadı, ancak yöneticiler ve teknik ekip Rüdiger'in profili üzerine uzun süredir çalışıyor. Real Madrid'de gösterdiği performansla Avrupa'nın gözdesi haline gelen Rüdiger, Şampiyonlar Ligi tecrübesi ve uluslararası maçlardaki liderliğiyle biliniyor.
Galatasaray bu özelliklerin Süper Lig'de büyük fark yaratabileceğini değerlendiriyor ve oyuncunun karakterini de takımın ihtiyaçlarıyla uyumlu görüyor. Alman oyuncunun kontratı 2026 yılına kadar Real Madrid ile devam ediyor. Bu durum transferin kolay olmayacağını gösterse de Galatasaray yönetimi oyuncuya sunulabilecek proje ve vizyonla ilgisini çekebileceğine inanıyor. Henüz resmi temaslar başlamamış olsa da kulüp Rüdiger'i kadrosuna katmak için potansiyel senaryolar üzerinde çalışıyor. Sarı kırmızılı taraftarlar özellikle savunma hattına liderlik edebilecek bir oyuncu arayışında heyecanlı. Rüdiger'in varlığı, Galatasaray'ın hem Süper Lig hem de Avrupa maçlarında daha sağlam bir savunma hattına sahip olmasını sağlayabilir. Bu nedenle yönetim, oyuncunun transfer ihtimali üzerine fikir alışverişlerini sürdürüyor. Henüz resmi bir teklif veya anlaşma söz konusu olmasa da Galatasaray çevresinde bu olasılık üzerine spekülasyonlar artıyor. Kulüp yetkilileri, Rüdiger'in transferinin sadece futbol performansını değil, aynı zamanda takımın liderlik dinamiklerini de güçlendirebileceğini düşünüyor. Galatasaray teknik ekibi, olası bir Rüdiger transferinde takım içindeki rolünü de detaylı şekilde planlıyor. Oyuncunun savunma organizasyonuna yapacağı katkı ve saha içindeki liderliği yeni sezonda takımın performansını önemli ölçüde artırabilir. Bu nedenle Sarı Kırmızılılar transferi stratejik bir adım olarak değerlendiriyor. Sonuç olarak Antonio Rüdiger'in Galatasaray'a transferi şimdilik bir fikir seviyesinde. Henüz resmi bir adım atılmamış olsa da kulüp çevresinde bu olasılık ciddi şekilde tartışılıyor ve taraftarlar önümüzdeki günlerde bu konuda yeni gelişmeleri heyecanla bekliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray savunmasında büyük bir güç kazanacak ve Süper Lig'deki rekabete damga vurabilecek bir isim kadroya katılmış olacak. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.